Çikolatası yapımı.
Burada kumumuz var bir adet.
Evet. Hadi ben yapmayacağım, çekeceğim.
Sen kameramansın. Her şeyi ben yapacağım.
Tavamız bok gibi.
Kolları sıvıyoruz.
Ben de sıvırayım. Dur bir saniye. Arkadaşlar siz koyacağım.
Çorabımın üstüne koydum.
Otlarımız. Ama Dubai çikolatası yapmayacak bugün.
Hemen şunu alıyoruz. Bak. Bakın. Bunu alıyoruz. Bunu böyle.
Bugün zengin çikolatası yapıyoruz. Şöyle.
Bu arada bunu su almak için de kullanacağız. Hemen su alıyoruz.
Şöyle. Tamam. Yeter mi?
Yeter. Çok. Şimdi
Zaten çok kolay. Yuvarlak yuvarlak topçuklar yapacağız. Ama iç harcı ot kullanacağız değil mi bunda? Ama Dubai çikolatası yok.
Ne, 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 ne? Çok sıvı oldu bu. O yüzden birazcık elimle kullanacağım.
Şimdi biz
Kamerayı şeyini dolduruyorsunuz bunun.
Yo, ben onun depolama alanlarını siliyorum hep.
Evet, siliyoruz.
Biz şimdi bunu yoğurup geleceğiz değil mi? Bunu yoğurduk biz. Şekil vermeye geçtik.
Böyle yarım yapacağız. Ot koyacağız içine. Sonra böyle kalan hamurla da böyle üstünü kapatacağız, değil mi?
Hı hı. Give me that money.
Böyle ekiyorum. Şimdi benim döktüğüm böyle buradan alıp döktüğüm kumlar içine çekecek, daha da sertleşecek o yüzden.
Evet. Şöyle otlarımız gösterelim.
Ben daha da toplayabilirim. Ondan Dubai çikolatası yaptığımız için. Değil mi?
Hı hı.
Evet, yani onların bazıları kaldı.
Dubai çikolatası yapmıştık.
Yakınlaştıralım şöyle. İçine girmek istemiyorum. O yüzden yakınlaştırdım. Çok güzeller. <laughs> Elimi bir çekse iyi olacak. Çok güzel.
Bazıları büyük, bazıları küçük oluyor.
Tamam.
İkinciyi bitirdik. Böyle böyle gideceğiz.
Tamam, otları koyayım mı şimdi?
Hayır, koyma lan.
Ay, gel buraya.
Duraklat.
Gel.
Aha.
Gel. Hayır, sen bizim kedimiz değilsin. Sen Van kedisine de benzemiyorsun ama.
Duraklat, biz bunları doldurup geleceğiz, tamam mı?
Evet. Biz bunları yaptık. Şimdi üstüne ot koyacağız. Yani otları burada koyalım değil mi? Zaten otlar az. İki tane. Sen toplayıp gelebilir misin ot?
Tamam.
Tamam. Bu toplayıp geliyor.
Sen de topla.
Yine duraklayacağım. Tamam, zaten arasına koyacağız. Şimdi koyalım. Açtım zaten ben. Koyuyoruz. Sonra geri kapatacağız bunları değil mi? 4 dakika falan olmuş.
Kız bulun da şu iki tane çiçeği dikin kız.
Ne?
Şu çiçeği dikin. Bu salça kutusuna toprak doldurun da onda oluyor.
Tamam.
Salça kutusunun içine toprak doldurun, bir daha bulun salça kutusu varsa.
Dur bir saniye, bir şey yapıyoruz.
Şu çiçekleri dikin.
Tamam, biz doldururuz bunu. Kapattık. Şöyle. Şimdi üstüne şey koyacağız.
Çevir altı yeri bunun.
Bunu da durduruyorum. Geldim. Şimdi bunların üstüne yaptım uzun bir süreden sonra. Çünkü ben şu anda annemin verdiği görevi yapıyor. Çiçek dikiyor. O yüzden ben yaptım bunları. Şimdi bir de deneyelim. Deneyelim.
İş yapıyorum. Ben yeter.
Şöyle o tarafı çekeceğim. Şimdi bir de hindi deneyeceğiz. Şöyle. Ben benim için denesene bir kere ya. Ben böyle kameramı... Bak 5 kaldı şarjda.
Zaten bitti. Deneyim aşkım.
Şöyle böl içine.
Aldım.
Böl.
Hayır. Bıçakla keselim. Bıçak ama bıçağı şimdi kirletme, makas var.
Hayır ya. Elimizle yapalım.
Hı, tamam. Al şimdi aç.
Hiç istediğim gibi olmamış.
Şunu açabilirsin bak, burası bunun içi dolgun.
Tamam dur. İnşallah olur. Olmuş. Bak. Ona bak.
<laughs>
Uçuyor.
Neyse görüşürüz, bay bay.